Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor.
Get up, stand up, don't give up the fight. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta.
Kutsal taşa tükürdü.
E ne yapacaktık? Tulumbadan su mu çekecektik? Hava, hava. Demin biri hava dedi. Hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın.
Çarpışmaya bir dakika.
Ee, bir dakika. Çevir o zaman. Bıldır ki hurmalar götümü tırmalar. Hadi al çevir.
Ne diyorsun terbiyesiz herif?
Ha şuraya uzan, ben sana göstereyim nasıl terbiyesizlik.
Eşşoğlu eşek!
Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya. Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil beş bin dolar. Ne diyorsun ablacığım sen?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba. Kaçırıldın.
Hocam.
Güç kalkanları devreye alındı mı?
He alındı alındı.
El feneriyle bizi mi öldüreceksin?
Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım. İçindekini çıkaracağız Arif. Sende olanı sana koyacağız.
Kardeşim herkes sırasına geçsin. Sonra adam bana patlıyor ya.
Senin yüzüne ne olmuş Renroy?
Ne olmuş?
Onu diyorum işte, ne olmuş?
Logar. Yalnız bunu al. Bende doğuştan üç tane var.
Kaptan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Aha.
Oynama.
Mahkum, dön arkanı.
Ha şuraya da uzanayım çıplak.
Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna?
Ne gemisi abi?
Merhaba abi. Merhaba. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu. Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Ben de Mehmet, Zeytinburnu çocuğuyum. Kazlıçeşme'de deri atölyesinde çalışıyorum.
Böyle deri mont falan mı yoksa ayakkabı üzerine mi? Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you.
Belki robot osurmuştur.
Bob ayıp oluyor ama ha.
Belki osurmaya programlıdır.
Yoldan geldik, koku seni yanıltmasın hocam.
Beyler rica ederim Ceko'nun babası ben çıkmayayım, kafam patatese döndü ha. Ben bir büyük rakı içerim artık.
Dur oğlum, adam kör zaten.
Aa! Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi, yuvarla ya.
Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, tavucu seks, best of M F.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Mükemmel bir savaşçı olacaksın.
Hocam bizim savaşla işimiz olmaz. Dzeko'yu kurtaracak kadar yükle yeter.
Bileğini çalıştır.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın. Çift.
Geç geç.
Bildik mi? Bildin. Çak bu. Yeter.
Tamam mızıkma. Geç.
Ne mızık mı abi?
B yokmuş gibi yapıyoruz.
Hocam A, kendisini dövüyoruz.
Bravo Arif.
O kadar şeyi bana yükleseler ben de bilirim, ne var yani?
Komutan Logar.
Efendim canım.
Beni gerçekten ekipler amiri yapacak mısınız?
Yapacağım. Hepinizi yapacağım. Uzaylıyla birebir sevişen arkadaşım var. Ben sana onu da getireceğim. Onu da getireceğim.
Öbürünü de getir. Burada bir sinerji yaratalım. Ama bunlar fake.
Ne?
Fake ulan fake.
Amına koyayım büyüteçle bakıyor. Ne büyüteçle bakıyorsun lan? on saattir araba kullanıyorum lan burada. Sen annen kaç yaşında?
Oo anam sağ doksan üç yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma. Yere bari dur.
Döndüreyim böyle.
Yok oynama yok. Dik tut ya. U F O gören masum köylü. Koçum benim.